Değerli dostlarım, Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz. Bugün mutfaklarınıza çok güzel bir kek ile, üçgen kek ile konuk oluyorum. Kekin kıvamı pasta keki gibi gayet güzel, ne aşırı dolgun ne de cansız ne de katı taş gibi. Hatta alakası yok, taş gibi hiç değil. Kesinlikle tavsiye ederim. Ne kadar güzel çırparsanız o kadar güzel olur. Ee, tabii ki bu un ve yumurta ile de alakalı. Mesela bakın kekin hamuru ne kadar güzel. Sadece üç yumurta kullandım. Yumurtalar iri olduğu için ben üç tane kullandım. Sizinkiler daha iridir, iki kullanırsınız. Ee, biraz küçüktür, üç veya dört kullanırsınız. Ama ideali üç ila dört tanedir. Tepsiniz daha büyüktür. Ee, unu fazla kullanırsınız. Özellikle iki buçuk üç su bardağı arasında. Keki görüyor musunuz dostlar? Haydi başlayalım. Bismillah. Bu arada dostlarım, videolarımı beğenmeyi unutmayın. üç tane yumurta koyuyorum. bir su bardağı şeker. bir paket vanilya. Keklerde, dondurmalarda olmazsa olmaz. Uygun hızda çırpıyorum. Siz aynısını blenderda da yapabilirsiniz. Bu kıvama gelecek dostlarım. Burada unu katıyorum. Ben iki su bardağı bir yemek kaşığı kattım. Siz daha katı kıvam istiyorsanız üç dört yemek kaşığı daha katabilirsiniz. Çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Aşırı yağlı hiçbir zaman iyi değildir. Sakın bir su bardağı dökmeyin. Burada abartma tuzumuzu katıyoruz. Tabi israf olmasın diye bardakların dibine inen yağımızı da döküyoruz. Kapatıp yine uygun hızda çırpalım. Evet, burada da çırpılmış hali bu dostlarım.
Ve en son çırpılmış hali bu. Neredeyse pasta keki kıvamında çırpılıyor. Aşırıya gerek yok. Kıvam bu şekilde dostlarım. Değerli takipçilerim, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet, şifa olsun. Bu arada benim tepsi aşırı büyük değildi. Normal fırın tepsisinden biraz küçüktü. Siz normal fırın tepsisinde yapacak olursanız iki buçuk su bardağı kullanın. Yine yağ ve sütü aynı ölçüde kullanın. Yumurtayı artı bir adet artırabilirsiniz o zaman. Aşırı şekerli sevmeyen sadece yine bir su bardağı kullansın. Bir su bardağının üzerinde kesinlikle tadı kaçıyor, aşırı şekerli oluyor ve fırına sürüyoruz. Ve burada sosumuzu hazırlıyoruz. Burada gördüğünüz maşraba, e, mutfakta kullanılan maşraba iki su bardağı su alıyor. seksen gram çikolatamı alıyorum. Ben tüp ocak kullanmak yerine burada kullandım. Burada iki üç yemek kaşığı şeker. Ben bir buçuk su bardağı kullandım. Lakin siz bir su bardağı kullanabilirsiniz. Benim bayağı arttı. Artanı da kamera arkasında <laughs> kullandım. Onu da ayrıyeten e, short olarak paylaşırım. Dostlarım, ben burada bir yemek kaşığı kakao kullandım. Kakao e, fabrikasyon koyu kakaolardan değil, doğal diyet kakao olduğu için rengi daha açık, daha lezzetli. O yüzden fazla renk vermedi. Daha sonradan bir yemek kaşığı daha kullandım. Yani kakao kullanacaksanız daha doğal diyet kakaolarına yönelmenizi tavsiye ederim. Daha az işlem gördüklerinden değerlerini kaybetmiyor. Daha açık renk, daha doğal kokusu, tadı, aroması daha güzel. Bu kırk kırk beş derecede çikolata eriyecek sıcaklığa getiriyorum. İşte gördüğünüz gibi dostlarım, böyle yavaş yavaş eriyor.
Ve kekimiz tamam. Sosumuzu bir kaba koyuyorum. Dikkat ederseniz kabın altında aynı kabdan bir tane daha var. Sos uygun e, erimiş halde kalması için altına sıcak su koydum. Kekimizin kesimini görüyor musunuz dostlar? O kadar güzel kesiliyor ki. Sadece kenarları biraz fazla piştiği için keserken ufaktan zorladı ama on numara bir kek oldu. Bunu harici yapıp da böyle hiçbir şey katmadan yiyebilirsiniz. Ben hem kamera kullandığım için hem de kesim yaptığım için tam düzgün kesemedim. O yüzden kusuruma bakmayın. Normalde eşit e, ölçülerde kestiğinizde uzunlamasına ve en enlemesine e, bu şekilde parçalara ayırması son derece kolay olur. Kekin görünümü bu şekilde. Bakın gayet güzel. Ve şimdi keklerimizi, üçgen kestiğimiz keklerimizin kenarlarını sosumuza bandırıyoruz. Fazlalıklarını biraz böyle kaldırıp e, akıtıyoruz. Aksın ki hamur olmasın kekimiz. Neden bir su bardağı süt kullanın demek istediğim burada anladınız değil mi dostlarım? Aşırı sütlü e, keke zarar verebilir ıslatırken. Kenarlarımızı bir güzel Hindistan cevizimize bulayalım. Ben yüz gram kadar Hindistan cevizi kullandım. Benim kakao ve çikolata karışımı sosumun açık renkte olması tamamen kakaodan kaynaklı. Daha doğal kakao kullandığımdan dolayı. Eğer ben diğer kakaolardan kullansaydım normal marketlerde satılanlardan çok daha koyu ve acı olacaktı. O acılığı gidermek için de daha fazla şeker ve daha fazla vanilya kullanmam gerekecekti. Doğaldan uzak bir tat verecekti. O yüzden tavsiye ettiğim bir tarz, yapım tarzı kullanılan malzemeler değil dostlarım. Dostlarım son kez hatırlatıyorum. Yıllardır emek veriyorum. Üçüncü yılım. E, hatırladığım kadarıyla bitti. Dolayısıyla absürt editlerim, absürt videolardaki yani videolardaki e, sesler vesaireler olmadığı için müzikler özellikle e, diye düşünüyorum. E, fazla abonem ve izlenmem yok. Ben bir iyilik yaptığımı düşünüyorum. İyilik yapıp denize atmak misali. Hani balık bilmezse Halik bilir derler ya, o şekilde.
Ee, gerçekten de üç koca yılın ardına bu kadar abone ve bu kadar izlenme çok düşük. Bazen ümidim kırılıyor. Acaba diyorum ya bıraksam mı ya? Yani gerçekten üzülüyorum onca emeğe karşı bu kadar az abone, bu kadar az izlenme üzüyor. Ama yine de yorumlarda bana destek veren, bana moral, ümit veren dostlarıma teşekkür ediyorum. Belki de onların hatırına sabrediyorum. Dostlarım işte bu kadar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz dostlarım.